Evet, bugün ŞİRE PAZARI esnafını hem ziyaret hem de teşekkür için geldik. AK Parti Battalgazi İlçe Başkanlığı olarak dün göstermiş olduğunuz hassasiyetten dolayı hasreten teşekkür ediyoruz. Öncelikle Rabbim birliğimizi ve dirliğimizi daim etsin. Ülkenin bu zor zamanlarda geçtiği dönemlerde bir e, ülkenin birliği, geleceği, istiklali ve istikbali için oynanan oyunları bozma adına dün ŞİRE PAZARI esnafının gösterdiği o e, hareketi, Kadir Şinaz hareketi e, bizler teşkilatlar olarak bizleri gururlandırmıştır, onurlandırmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımıza sahip çıkmanız, hasreten ülkeye sahip çıkmanız hep birlikte inşallah bu ülkenin üzerinde oynanan oyunları bozacaktır diyorum. Ben emeği geçenlere, tüm esnaf arkadaşlara teşekkür ediyorum. Rabbim üzerimizde oynanan bu e, belayı, bu musibeti inşallah bir an önce kaldırır. Ülkemizin geleceği için, çocuklarımızın geleceği için mücadele eden ve ülkenin birliği ve dirliği için mücadele eden Sayın Cumhurbaşkanımızı da Rabbim inşallah muhafaza etsin diyorum.
Amin, amin.
Hasreten sizlere teşekkür ediyorum. Ee, sizleri dün göstermiş olduğunuz hassasiyet kolay bir hassasiyet değil. Ülkenin en zor döneminde, rahat döneminde herkes iyidir, herkes kendi işinde gücündedir. Ama zor dönemde gösterilen bu gayret, gösterilen bu duruş bizi teşkilatlar olarak onurlandırmıştır. Bizler de sizlere teşekkür etmek için geldik. Göstermiş olduğunuz bu Kadir Şinaz hareketten dolayı da hepinizden Allah razı olsun diyorum.